Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda ablam ve ablamın arkadaşı var. Şimdi oyunu anlatmaya ablam.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki 5 tane rengimiz ve bir tane de normal suyumuz var. Evet.
Evet, burada turuncu, burada yeşil, burada normal suyumuz, burada kırmızı, burada mor, burada mavi suyumuz var.
Evet, her Hasan Mete'nin de gösterdiği gibi her rengin zarfı var ve zarfların içinde biz bilmiyoruz. Normal suda ödül var. Diğerlerini bilmiyoruz. Ya ceza var ya da ödül var. O yüzden şimdi oyuna geçelim. Bir de pimpon topumuz var. Bununla atacağız. Bakalım hangi renge gelecek.
Arkadaşlar, ilk kimin başlayacağını belirlemek için şimdi üçümüz beraber taş kağıt makas yapacağız.
Evet, hadi ne Hasan Mete dön. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Aa, Hasan Mete birinci.
Hasan Mete 1.
Neva ile biz bir kere oynuyoruz. Taş, kağıt, makas. Ben ikinciyim, Neva da üçüncü oldu.
Ben de üçüncüyüm.
Haydi şimdi oynayalım. Hasan Mete, şimdi oyunu anlattığım gibi yap bakalım. Ah!
Hasan Mete'ye hiçbir...
Hasan Mete hiçbir ödül veya ceza alamadı. Şimdi ben atıyorum.
En ortadakini açacağım.
Evet, 1, 2, 3. Ben de atamadım.
Şimdi ben atıyorum.
Haydi Neva, sen atıyorsun şimdi. Haydi bakalım. Evet, birinci tur.
Ben de atamadım.
Birinci tur topumuz.
Hiç kimse atamadı.
Evet, birinci tur alıştırma gibi oldu. Şimdi ikinci tura geçelim. Ah, Hasan Mete.
İkinci turumuzda da Hasan Mete atamadı.
İkinci turumuz.
Şimdi Zeynep deneyecek.
Evet, ikinci turumuz. Ah, çok zor. Neva, haydi Neva.
Haydi Neva, haydi Neva,
Haydi Neva, haydi.
Ben de atamadım.
haydi. Şimdi sıra.
Evet.
Evet, ben atıyorum.
Ne, Hasan Mete.
Aa, tam üstüne geliyordu.
Ben de. Ah!
Şimdi arkadaşlar ben deneyeceğim.
Neva atamadı.
Ben de atamadım.
Hasan Mete sen de. It's on at. Wow.
Hasan Mete de atamadı. Şimdi Zeynep deniyor.
Totemim tutmadı.
Ah!
Zeynep attı ve
Mora attım. Allah'ım inşallah ödül çıkar.
Para!
50 TL çıktı. <laughs> Evet, mor suyu kaldırıyoruz.
Benim tek. Şimdi ben
şimdi benim sıram.
Benim ödülüm oldu.
Şimdi arkadaşlar ben atıyorum.
ya
Sıramızı değiştirdik.
ben atıyorum.
Oyun sıramızı.
Şimdi Hasan Mete atıyor.
Hasan Mete atamadı.
Evet Hasan Mete.
Zeynep atamadı.
Neva bakalım atacak mı Hasan Mete?
Reklamlı şey ve
Oo. Neva da turuncuya attı. Bunu kaldıralım.
para gelecek.
Turuncu zarfı açıyorum.
Bak. Para.
Turuncu zarfta
Para gelmedi.
Rakibinin istediği bir.
rakibinin istediği bir ödülünü ver.
Bu Neva'da kalacak. Şu anda Neva'nın hiç ödülü olmadığı için Neva ödül alınca bizim istediğimiz şeyi Neva bize verecek. O yüzden bu ödülü şu anda
Şimdi
Evet, şu anda bu bana kötü bir ceza.
gerçekleştiremiyoruz. Evet, <laughs> haydi.
Arkadaşlar bana çok kötü bir ceza çıktı.
ben açıyorum. Ben açıyorum.
Hasan Mete şu anda hiç atamadı.
Hasan Mete atamadı.
Neva bir, ben biri ve Hasan Mete atamadı.
Bu ne be?
0.
Şimdi ben atıyorum.
Zeynep atamadı, şimdi ben atacağım.
Sen de top var mı? Aynen.
Ay, sektirerek atacağım.
Hasan Mete. Hop, Neva da
Ben de atamadım.
Ben de atıyorum.
atamadı.
Ben de atıyorum. Ay, sektirerek atacağım.
Hasan Mete atamadı.
Hadi artık bir atalım.
Aa!
Ops.
Şimdi ben deniyorum.
Hadi Allah. Allah hadi.
Allah! Aa!
Atamadım.
Al Hasan Mete. <laughs> Ben atıyorum. Neva al sen. Hasan Mete.
Arkadaşlar gerçekten atması çok zor.
Hasan Mete dur. Evet çok zor. Çünkü bardaklarda şey yani böyle kayıyor gidiyor. Ve dümdüz koyduğumuz için.
Küçük.
Ah çok gaza geldim, artık atmam lazım.
Ya!
Ah, hadi.
Ya! Hadi ne var?
Arkadaşlar şimdi ben atıyorum.
Hadi ne var? Hadi. Tam zamanı.
Ve girmedi.
Ah.
Ya!
Tüh. Ah, Neva da atamadı. Evet haydi hızlanalım bakalım.
Şimdi Hasan Mete deniyor.
Ha topum yok.
Ya!
Evet şimdi sıra bana geldi. Aa, ama.
Arkadaşlar girmedi, kaydı.
Ama ya. Evet şimdi ben de.
Ben atamayacağım bunu. Yeah!
Zeynep yeşili attı.
Artık bir süreden Hasan Taşı kırar mısın? Evet artık bir süreden sonra ay ıslanmış.
Islanmış mı?
Para gelmedi. <laughs> Kağıt geldi. Ve bir turumuz daha, bir tur oynama mı? Ceza geldi. Bir tur oynama diyor. Yani Hasan Mete oynayacak. Neva oynayacak. Öyle.
Şimdi ben atıyorum.
Sen nasıl atıyorsun? Ha.
Benim sıram.
Arkadaşlar girmedi.
Evet, ben atıyorum. Aa!
Arkadaşlar Hasan Mete maviye attı.
Evet, Hasan Mete zarfını al.
Şimdi Zeynep bu tur oynamayacak çünkü ceza çıktı. Şimdi ben atacağım.
Evet.
Şimdi bunlar aralıklı kalsın.
İki mekik çek. Çekerim.
20. 20 mekik çek.
20 mekik çek. Hasan Mete yanlış okumuş.
Çekerim.
20 mekik çek.
Arkadaşlar şimdi ben atıyorum. Ve girmedi.
Zeynep hadi çekeyim.
20 Hasan Mete cezasını yapıyor. 1 2
2 3 4.
3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Evet.
Evet, bende sıra.
Ben de
Hızlı hızlı hızlı.
Arkadaşlar şu anda çok tedirginlik var burada.
hızlıca Hasan Mete al. Al.
Ya!
Evet.
İçinden çıktı.
Yeah!
Zeynep attı ve Zeynep'e bunu veriyoruz.
Bana rakibe istediğin hediyeyi aldır. Evet arkadaşlar, bunu da diğer videomuzda artık bana aldığı hediyeyi gösteririz. Görüşürüz.
Hepinizi çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Hasan Mete'nin 20 mekiğini 10'a indirdik. İki tane bardağımız kaldı. Bir tane kırmızı, bir tane de normal, artık normale atalım da ödülümüzü alalım.
Kim açacak acaba?
Hadi. 1, 2, 3.
Aa!
Arkadaşlar Zeynep atamadı, şimdi ben atıyorum.
Hasan Mete. Neva da atamadı.
Ben de atamadım.
Anne.
Şimdi Hasan Mete atıyor. Hasan Mete bende var.
Ya!
Evet.
Yeşili. Yeşil en sevdiğim renk.
Aa. Tüh.
Aha!
Atamadık. Hasan Mete al.
Ay!
<laughs> Top şeyi aldı. Aa.
Ya!
Evet şimdi.
Birisi açacak o da ben. Au!
Nevada.
Canım acıdı.
Hasan Mete. Evet. Hasan Mete al. Koş koş koş.
Hayır ya.
Ben.
Ha, Nevada pardon. Evet, hızlanıyoruz.
Ya! Hadi.
Bende sıra.
Aa!
Aa! Evet Hasan Nevada. Evet.
Şu anda çok heyecanlı gidiyor.
Evet Hasan Mete de sıra. Haydi haydi haydi.
Ya!
Ya Hasan Mete atamadı.
Evet, ben de sıra. Ben de atamadım.
Aa!
Nevada.
Hadi hızlanın.
Ben de atamadım.
Hasan Mete'de.
Teşekkürler.
Evet, ben de.
Ya! Hadi. Hadi. Aa!
Arkadaşlar kırmızıya attım.
Aa, birisi atacak birisi. Normalde.
Zarf birbirine yapışmış.
Aynen. Yine orada dursun ben.
Arkadaşlar 100 TL çıktı. Ve ben bu 100 TL'yi alıp çantama koyuyorum.
Ya videodan önce söyledim. 100 TL çıksaydı o kadar sevinseydim.
Arkadaşlar şimdi en değerli şey
Evet, artık bunu biraz uzaklaştıralım ve buna atan kazanır.
Ben atıyorum. Ben atıyorum ilk.
Hadi.
Birisi var, o da ben atacağım.
ve bana hediye çıkmıştı. Ben şimdi onu birine vermeliyim.
Ver. Verir misin?
Evet.
Ben alın Zeynep'e ben bunu veriyorum. 50-50 yaparlar.
Evet arkadaşlar, neden Neva bana 100 lirayı verdi? Çünkü Neva'nın önce bir kişiye hediye alma şeyi vardı ve bana 100 TL'yi verdi.
Dur göster.
Bu da bir hediye sayılır.
Oluyor.
Evet, neyse oyunumuza geçelim. Hops. Evet, Hasan Mete'de.
Ya!
Ben de.
Tamam.
Ya artık ben bunu atmak istiyorum.
Ah! Ya! Ya!
Ben de. Arkadaşlar ve bunu atan kazanır.
Hasan Mete'de.
Ya!
Evet.
Şu anda çok hızlıyız.
Aa, hayır Neva al.
Anne! Ya! Abo!
Olmuyor arkadaşlar bir türlü.